Ya bunun mücadelesini başta genel başkanımız veriyor. Bizler de aynı şekilde veriyoruz. Şimdi ev kirasından buradaki dükkan sahipleri de tamam, Allah vicdan versin. Şimdi cayır cayır işler olsa bilmem ne, bir pandemiden geçildi. Bir rahatsız hastalıktan geçildi yani. Böyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması zaten %25'in üstünde vermeyin diyor. %25'in üstünde ısrar ederse götürsünler. Ben mesela kiracıyım, 10 yıllığına tutmuşum. %10'dan EFTV diye %10'dan anlaşmışım. %4 iken de EFTV %4 iken de %10 verdim. Ona saysın. Yani %25 ise de yani 25 olması bence 25 bilene çok da. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklaması 25 ve buradaki vatandaşlarımız, esnaf kardeşlerimiz eğer mal sahipleri illa şunu %50 vereceksin, %40 vereceksin derse götürsün hesabına yatırsın kendi kafasına göre arttıraraktan ve mahkemenin yolu var. Çıkartamaz yani. Bunun için de devletin verdiği kararlardan ve şeylerden kimse devletin üzerinde değil yani, bunu bilsin. Tamam, Allah korktu vermedi yani, herkesin de malı da var, mülkü de var. Bizim de var kiramız, bizim de şeyimiz var ama biz de alıyoruz, biz de veriyoruz yani. Aynı şekilde %25 bence o bilene çok da %25 hükümetin talep ettiği şekilde ev nasılsa iş yeri de aynı şekilde olması lazım. İnşallah bunları devletimiz büyüme şeyine geçer de bunların hepsinden kurtuluruz yani diye düşünüyorum ben.
Başkanım, esnaflarımızın en büyük şikayetlerinden biri de zaten işlerin olmaması sebebiyle kazandığımızı iş yeri sahiplerine ödüyoruz. Onlar için çalışıyoruz diyor.
Ya zaten kazandığını adam bilse, kazandığının karşılığında o kiracı dükkan sahibine vermez mi yani? Yok ki, iş eskisi gibi değil yani. Böyle şey değil. İnsanlar korkuyor. Artı alım gücü yok yani eskisi gibi. Bak burada hepimiz esnafız. Yani alım gücü yok. Yani burada ısrar etmenin şeyin gerek. Ama ben kiracıyım. Eğer iş yapıyorsam zaten onun dediğini ben, o dükkan sahibinin dediğini ben 5 fazla veririm yani. Yani onun için de böyle bir iş şeyimiz yok, potansiyelimiz yok. Bunu insanlar bilsin ama bir pahalılıkta herkes aynı üç harflerin yaptığı gibi işte bilmem ne, herkes 1 liraya alıyor, 10 liraya nasıl olsa vur abanlının sırtına diye hesabı yapıyorlar yani. Bir yol tutmuş gidiyorlar yani ama hükümetin ve devletimizin büyük bir devlet olduğunu herkes bilsin. Ve buna da el attılar. O dükkanlara da, dükkan sahiplerine de, ev sahiplerine de hepsine el atılacak yani. Bu geminin içinde hepimiz yaşıyoruz. Biz bir Suriyeli, bir Iraklı bilmem ne gibi ülkemizi terk edip de gidemeyiz bir yerlere. Onun için bu ülkede yaşayacağız. Herkes eşit şekilde hakkına düşene, devletin verdiği şeylere razı olacak yani.